Merhaba sevgili oğlaklar. Bugün 8 Şubat 2014 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Bugün günlük rutin işleriniz ve bunların bazı detaylarıyla ilgilenmeniz söz konusu olabilir. Özellikle hesap işleriyle ilgilenmeniz gerekiyorsa daha dikkatli olmalısınız. Bugün Merkür ve Ay arasında oluşacak kare açı dalgınlık ve unutkanlık nedeniyle bu tür konularda, detay gerektiren konularda bazı karmaşalar yaratabilir. Yardımcılarınızla olan ilişkilere de dikkat etmelisiniz. Küçük kayıplarla karşılaşabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 8 Şubat 2014 Cumartesi, Satürn günündeyiz. İkizler Burcu'nda ilerleyen Ay güne hareketli ve huzursuz enerjiler veriyor. Bugün yakın çevre ilişkilerimiz öne çıkabilir ve gün içerisinde daha fazla kısa seyahat yapabiliriz. Sabah saatlerinde Ay, Merkür ve Neptün'le kare açı yapacak. Zihinsel olarak dalgın ve kararsız olabiliriz. İletişimlerimizde bazı karışıklıklar ve yanlış anlaşılmalar oluşabilir. Bugün yazılı ve sözlü iletişimlerimizde daha dikkatli olmalıyız. Bir eşyamızı kaybetmek, bir yerde unutmak, mesaj veya e-mail trafiğinde bazı karmaşalar, sözlerimizin yanlış anlaşılması gibi kavramlar özellikle gündüz saatlerinde bizi zorlayabilir. Öğleden sonra yavaş yavaş bu karışık etkiler etkisini kaybedecek. Öğleden sonra ve akşam saatlerinde etkin olacak Ay-Uranüs sekstil açısı heyecanımızı ve coşkumuzu arttırabilir. Zihinsel olarak biraz daha hızlı olabiliriz, daha yaratıcı olabiliriz ve bazı sürpriz kavramlarla karşılaşabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.